Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5000 liralık bir kasayla SHINING Crown oyununa geldim. Umarım güzel güzel kazançlarımızı alırız. Arkadaşlar bu arada 5000 lirayla başlamıştım. Fakat az önce kaydı başlatmayı unutmuşum. Şu Telegram'dan da çıkayım, sizleri hiç rahatsız etmesinler ding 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 diye. Ben normalde <laughs> çok fazla Telegram'da zaman geçiren oradaki izleyicilerimle sürekli muhabbette olduğum için öyle oluyor. Arkadaşlar bugün de bu arada X-Slot'tayım. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz aşağıda yorumlar kısmına sabitlediğim linkten üye olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Of, ne çok konuştum ya. Ha, ayrıca <laughs> X-Slot'ta da 150 TL deneme bonusu vardır arkadaşlar. Ondan da haberiniz olsun. Şöyle umarım güzel güzel kazançlarımızı elde edebiliriz. Ama hadi kanka. Bu arada 5000 liraya 100 bet çok değil mi diyenler çıkacaktır elbet. Ben EGT'yi arkadaşlar yüksek bet seviyorum. Burası da idare eder. 1000 liradan fazla öder. Yok, 900 lira ödedi. Okey. Yüksek bette oynadığım için yani sabır işi biliyorum, egt daha çok sabır oyunu olduğu için küçük betlerle daha uzun süre oynamak daha mantıklı olabiliyor bazen. Ama ben sabırlı bir insan değilim. O yüzden bu şekilde oynuyorum. Hadi bakalım oğlum. Ya bizi bir 10.000 lira yap, 8.000 lira yap, duralım. Bir tane daha. Ah be. Ne güzel 2000 lira verecektin. Güzel ekran, güzel ekran olur. Sıkıntı yok. Bir de sigara yakayım. Keyif sigarası. Para kaybedince ben. Keyif sigarası. <laughs> Artık o kadar bir alıştık ki EGT'de kaybetmeye. Dokunmuyor aslında, hoşumuza gitmeye başladı. Ama ciddi anlamda son günlerde gerçekten çok kötü bu egt ya. Yani düşündüğümün aksini düşünen varsa lütfen yorumlar kısmına belirtsin ama ben bayağıdır kaybediyorum yani. Gerçekten bayağıdır bir şey kazanamıyorum. Umarım bir yerden sonra kendisini toparlar. Güzel güzel kazançlarımızı verir. Eskiye döner kendisi. Hadi oğlum.
Hep ana kasamın etrafında gezdiriyor beni. Olsun, böyle de olur. Sıkıntı yok. Zarara girmeyelim çok. Bir yerden sonra o güzel ekran gelirse eğer 2'ye 3'e katlar gideriz kasamızı. Arkadaşlar bu arada Telegram'da da her gün düzenli olarak etkinlikler, nakit çekilişlerimiz ve sohbet muhabbet dönüyor. Canlı yayın duyurularını oradan geçiyoruz. Burada çok fazla egt oyuncusu olmadığı için düşük. O yüzden direkt geçiyorum burayı. Herkesi Telegram'a beklerim. Sohbet, muhabbet, etkinlik, nakit çekilişler, canlı yayın duyuruları hep orada yapılıyor. Hadi bakalım. Sanki çok fazla durdu ya. Bir güzel bir ekran lazım bize. O çanları manları verse mesela. Hadi be oğlum. Hafiften biraz beti düşürelim. Biraz da yemleyelim. 2000 liraya kadar böyle oynayacağım. 2000 liradan sonra 100 bete çıkartıp normal bir şekilde döneceğim. Umarım kendisini bir yerden sonra toparlar. Çünkü 3000 liramı yedi. Şöyle 100'den çeviriyorum. Hadi oğlum güzel bir ekran ver lütfen ya. Yeme. Direkt yeme ya lütfen. Hadi. Hadi oğlum biraz biraz para ya. 1000 lira. Tam 10x bir ödeme.
Tamam, biraz toparladı sayılır. 3200 liraya kadar tekrardan çıkarttı bizi. Şöyle bir şey yapacağım. 15 spin. Gelirse gelir, gelmezse artık yapacak bir şey yok. Risk alalım. Yaparsa böyle de yapar. Yapmazsa hiç oyalamasın bizi. Hadi oğlum, bir güzel ekran. Haydi oğlum. Son 5 spin. Yüksek ihtimalle yiyecek. Yapacak bir şey yok gerçekten. Olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Şöyle 2.5'tan da basalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Telegram'a gelmeyi unutmayın. Ayrıca bugün de ilk slottayız. Her şeyin linkini yorumlar kısmında sabitleyeceğim ben. Oradan bulabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.